Selam arkadaşlar. Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün bir dere kenarındayız arkadaşlar. Burada ağaçlar var arkadaşlar ama normal bildiğimiz ağaçlardan değil. Çok ilginç, enteresan ağaçlar. Bugün bunları siz dostlarımla paylaşmak istedim. Tabi burası biraz kalabalık. Arkadaşlar burada ağaç dediğim çok tarihi midir? Veyahut da çok değişik türlü arkadaşlar. Bakın tek tek göstermeye çalışacağım. Tipleri, duruş şekilleri bir başka. Bakın hemen bir tanesinin içini göstermeye çalışayım. İlginç bir ağaç çeşidi arkadaşlar. Burada ağaçlar hepsi birbirinden değişik. Arkadaşlar şimşek de çakacak gibi buralara. Çünkü gök gürültüsü çok felaket. Ama ben de bu ağaçları göstermek istiyorum. Bakın hemen karşımda bir tane daha var. İçi bayağı oyuk, küçük bir ev gibi. Gövdesi bayağı kalın. İlginç. Bu ağaçlar hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa videomda yazsınlar. Şöyle de bir içini göstermeye çalışayım. Bu ağacın içi. Şöyle bir kapısı var.
Hemen yanındaki ağaca bakalım. Çok daha güzel bir su akıyor burada. Ve bir ağacımızın başka bir türü. Dostlar, vallahi ilk kez görüyorum böyle ağaçları. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ağaçlar hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa videomun altına yazsınlar. Evet, devam edelim bakalım. Daha da değişik ağaçlar var. Onları göstereceğim ama şu güzelim suyu bir görün istiyorum. Arkadaşlar şu yapıyı görüyor musunuz ya? Bunlar nedir? Bunların hakkında hiçbir fikrim yok. Yolda gelirken bayağı dikkat çeken bir yer olduğunu gördüm. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bakın. Çok değişik ya.
Biraz daha ilerleyelim bakalım. Bu yeşilliklerin arasında yürümek de biraz tehlikeli ama yine de buraları göstermek istiyorum. Çünkü böyle yerlerde yılan çok olur, suya gelir. Yeşillik bol. Şu ağacımızı bir de görelim. Bakın arka tarafı. Hemen karşıya gidelim. Daha da değişik ağaç türleri var. Burası da bayağı büyük kapı gibi açılmış bir yer. Güzel bir dere kenarında kimsenin uğramadığı bir yer. Görüntü olarak o kadar güzel ki dostlar. Buraları göstermeden geçmek istemedim. Ağaçlarda bir tuhaf, bir değişik. Hemen karşıda bir ağacımız daha var. Suyun öbür tarafında. Tabi oralara kadar gitmek biraz zor. Ama yine de gözüküyor bakın. Altına kalp şeklinde bir giriş var.
Evet arkadaşlar, yağmur da yağmaya başladı. Biz de göreceklerimizi gördük. Bu güzelim masal gibi yerden ayrılmanın zamanı geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, felaket bir yağmur yağıyor şu anda. Burada çıkmak zorundayım. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.